Nasıl sıcak yengeyi bekledim acına, kalmıştı yenine canlı yüzün acı. Ver bana diyemedi bayılmayım acı. Ver bana diyemedi bayılmayım acı.
Oh yaşa.
Burada olmak, sizlerle beraber olmak, vakit geçirmek, horon etmek, döner yemek büyük bir keyif. Dilerim bu etkinliklerin devamı gelir. Biz gelmesi için üzerimize düşen neyse, görevimiz neyse sonuna kadar yapacağız. Türkiye'de her yer çok güzel. Karadeniz bir başka güzel. Karadenizler de ayrı güzel. Gittikleri her yere de güzellik katıyorlar. Türkiye'nin birliği, beraberliği, bütünlüğü için güç katıyorlar. Sizlerin varlığı çok olması, her yerde olması sadece güzellik de katmıyor. Dediğim gibi güç katıyor. O yüzden bu etkinlikleri her yerde daha çok, daha kalabalık ve daha güzel yapmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Zorlu İnşaat'a teşekkür ediyoruz efendim.
Girebilir miyim yani?
Vatan Kahvaltı. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada
Dernek Başkanı, Sivil Toplum Örgütümüzün başkanları, temsilciler, geçmiş başkanları, belediye Garanti mahkeme süreci TSK'da garanti altına
Biz burada komple çekiliyoruz. Şurada komple çekiliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir daha.